Gökçeada'nın tarihi ve doğal dokusunu özel ve nadir bir sinematografi ile beyaz perdeye taşıyacak olan, yönetmen koltuğunda Ceyhan Kandemir'in oturduğu ve senaryosu Nafise Laleh tarafından kaleme alınan Kelebeklerin Uyuduğu Yerdeyim filminin basın toplantısı gerçekleştirildi. Nusret Bey Eğitim Kültür Doğa Tarih ve Dayanışma Vakfı'nın kurucusu Nusret Avcı, Çanakkale Valiliği, Gökçeada Kaymakamlığı ve Gökçeada Belediyesi'nin ilgi ve destekleriyle gerçekleşen filmin çekimleri Mayıs ayının ilk iki haftasında kendini sinemaya adayan 26 kişilik yetenekli bir ekiple tamamlandı. Filmde 14 yaşına gelen Carla'nın "Ben kimim" sorusuna yanıt aramak için teyzesinin yanına Gökçeada'ya gelmesiyle başlayan hikaye, Carla'nın köklerine dair sorularına cevap arayışını konu alırken, başrollerde Carla Kandemir, Yeliz Gerçek, Celalettin Demirel, Emre Kızılırmak, Kubilay Karslıoğlu, Aslıhan Kandemir, Nuri Karadeniz, İrem Kahyaoğlu, Cansu Özdenak, Mehmet Şimşek ve Mete Yasin Demirok gibi değerli oyuncular yer alıyor. Filmi iki farklı yerden işlediklerini aktaran filmin ortak yapımcısı Cansu Özdenak, derin ama sıcak bir film oldu diye konuştu.
Bu filmde iki farklı köşeden görmeye çalıştık. Aslında ada bir köktü bizim için. Kökleri temsil ediyordu. Ben bir köksüz karakteri, yersiz yurtsuz bir karakteri canlandırıyorum. Dolayısıyla biraz yersiz yurtsuzlaşmayı hem fiziksel hem mental ve duygusal anlamda işlemeye çalıştık. Ben de böyle bir karakteri veriyorum. Şarkı sözlerinde de bunu yakalayabilirsiniz zaten. Bir şarkı performansım da var film içerisinde. Dolayısıyla derin bir film ama sıcak bir film oldu.
Gökçeada'nın tarihi yapısı bizi büyüledi ifadelerini kullanan Özdenak, kendi özel yapısını korumayı başarmış diye konuştu.
Çok uzun yıllar önce Gökçeada'ya gelmiştim. Daha sonra tatil içinde beni etkileyen bir dokusu, bir tarihi var Gökçeada'nın. Çağımızda, yani şu koşullara rağmen hala kendi özel durumunu, yapısını koruyabilmiş bir tarafı var. Hep bakir bir yönü var. Seviyorum doğasıyla, verdiği duyguyla Gökçeada'yı. Film içinde hep birlikte, yani ekip olarak kararımız, zaten basın toplantısında da anlattığımız gibi işte Nusret Bey'in etkisi oldu ve adanın kendi tarihi ve doğal yapısı beni de büyüledi herkes gibi tabii.
Bu sanat filmi Gökçeada için büyük anlam taşıyor diye konuşan filmin ana destekçisi Nusret Avcı, Gökçeada'da yapılması planlanan projeleri desteklemeye devam edeceğiz diye konuştu.
Bu sanat filmi Gökçeada'mız için çok anlam taşıyor, önem taşıyor. O yüzden heyecanla bu filmin başlangıcından sonuna kadar içinde oldum, katkı verdim, destek verdim. Bizim bir vakfımız var.
Nusret Bey Eğitim, Kültür, Sanat, Tarih, Doğa ve Yardımlaşma Vakfı. O vakıf kapsamı bünyesi içerisinde ilk önemli icraatımız bu. Bundan böyle adanın birçok alanlardaki yapılması gereken projelerde vakıf vasıtasıyla çıkartacağız ortaya.